Herkese merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu seferki videom diğerlerinden biraz farklı olarak yayın evlerinden gelenler artı olarak nasıl P R alıyorum? Yani yayın evi protokollerine nasıl giriyorum? Konu başlığı altında olacak. Ben de halihazırda beş yıldır Bookstagram'lık yapmaktayım. YouTube'a yeni girdim. Ee, TikTok'ta da birazcık varım. O yüzden size şimdi triklerden neler yapabilirsiniz ya da nasıl olur da ben yayın evlerinden kitap alıyorum olarak hepsinden dürüst bir şekilde yorum yapacağım, bahsedeceğim. Ee, biliyorsunuz ki çok fazla P R gelmesine rağmen yalandan beğenmiş gibi yapan hesaplar var. Arkadaşlar ben öyle olmak istemediğim için beş yıl öncesinde bir karar vererek bu hesabı açtım. Dedim ki dürüst yorumlar yapacağım, kimseyi kandırmayacağım. İstersem kendim alayım, istersem yayın evleri göndersin. Dürüst bir okuyucu olarak bunu karşı tarafa yansıtacağım. Ki öyle de yapmaya devam ediyorum. beş yıldır tek bir kere bile okumadığım bir şeyi okumuş gibi göstermedim. Beğenmediğim bir şeyi beğenmiş gibi göstermedim. Sanırım bu yüzden bazı yazarlar ve yayın evleriyle kavga ediyorum ama hiç umurumda değil. Üzgünüm ama ben dürüst bir bireyim. Kimsenin e, hakkına giremem. Ben de para vererek aldığım zamanlar oldu. Siz de para vererek aldığınız zamanlar oldu. Konuşamadım. Ama e, kimsenin kimseden bir farkı yok. O yüzden e, sanırım bulunduğum konumu hak ettiğimi düşünüyorum. Bazı yayın evleri P R vermiyor. Onlardan bahsedeceğim. Örnek. Dex Yayınları yani Doğan Kitap hiçbir zaman protokole sahip değil. Yani isteseniz onların protokole giremezsiniz çünkü öyle bir şey yok. Onun dışında protokol göndermeyen İş Bankası Yayınları var. Can Yayınlarından pek emin değilim. Bir bilgim yok. Yapı Kredi'de sanırım göndermiyor diye biliyorum. Ee, yani gönderip de tanıtım yaptığı insanlar yok bunların. O yüzden bu yayın evlerinden protokol beklemeyin. Şimdi nasıl başladım? Ee, şöyle oldu. Ben beş yıl önce size söylediğim gibi çok fazla bu duruma çok maruz kaldım. Yani bir kitap almak istiyordum. Bir bakıyordum bunu övüyorlar, diyordum ki alayım. Bir bakıyordum hiç güzel bir kitap değil ve hani verdiğim parayla kalıyordum. Gerçekten böyle olan kitaplar var. Mesela şu an bir tanesine bakıyorum. Işığım Sensin. Yabancı yayınlarından çıktı. Ben bunu yıllar önce bir Bookstagram'a aldım, aldım. O kadar kötü bir kitaptı ki yani gerçekten travmaya sebep oldu. Oysa ki bir insanın okumaması gerekiyordu ya da benim okumamam gerekiyordu, bilmiyorum. Genç yetişkin kitabı. Hiç güzel değildi. O yüzden ben dedim ki hani beğenmediğim bir şey asla gö- göstermeyeceğim ve bunu yapan çok insan tanıyorum, isim vermeyeceğim. Üzgünüm. Yani o kadar da şey bir insan değilim. Ee, o yüzden sanırım dürüst olduğum için bazı yayın evleri beni protokollerden çıkardı ya da bazı yazarlarla kavga ettim. Ama gerçekten yaptığım şeyin arkasındayım. Hiç umurumda değil. Okey, e, protokole nasıl girebilirsiniz? Ondan bahsedeceğim ama öncesinde size gelen kitapları göstereyim. Ben bunları açtım, üzgünüm çünkü göstermem gerekiyordu.
Öncelikle elimde mükemmel eşleşme var. Bunu All Time Fav Books yani Gizem abladan gördük. Çevirmeni kendisi Indigo Yayınlarından çıktı. Tam olarak Noel'lik bir kitap. O yüzden çok heyecanlıyım. Kendisi çok bahsetti. Onun dışında elimizde Emre Wright'ın son çıkanlarından Zamansız var. Av Avcı serisinden zaten yazarı tanıyoruz ve benim gerçekten ergenliğime kadar uzanan bir yazar kendisi. Yani iki bin on üç Wattpad açanlardan biriyim. Eğer Wattpad'im kapanmasaydı gerçekten size o tarihi gösterirdim. Ciddi manada iki bin on üçten beri kapanana kadar e, böyle aktif bir kullanıcıydım. Onun dışında bir kitap da var hatta. Peri Kraliçesi'nin Tacı. İlk kitabı bende vardı ama e, İngilizce olarak okumuştum. Sonra nereye koydum hatırlamıyorum. Bulamadım burada kitabı. Zaten hepsi ters. İkinci kitabı geldiği için çok mutluyum. Çünkü ilk kitabı gerçekten çok beğenerek okumuştum. Bir diğeri. Bakalım. Göstereyim size. Diğer kitabımız. Daima Benim. Bu da Indigo Yayınlarından gelmiş ve sanırım bu bir seri Hanım Antın yazıyor. Biri olarak yazıyor. Genç Yetişkin kitabı diye biliyorum kendisini. Daha okumadım. <laughs> Biliyorum ilk defa açıyoruz falan yalandan. Daha okumadım. Gerçekten hastaydım. Bir diğeri Sessiz Yalanlar. Kusursuzca, kusurlu asla söyleyemiyorum. Serisinin sekizinci kitabı bu. Ee, ben de beş ve yedi yok galiba ya da beş ve altı. beş yedi yok aynen. beş yedi yok. Ya alakasız bir şekilde beş yedi iki yani bulamadım kitap fuarlarında falan. Hani bulduğumda da benim param olmuyor falan, alamıyordum. Neyse sekizinciyi bana yayına yollamış. Teşekkür ediyorum. Gerçekten sonunda çok merak ettim o kitaplardan birine kavuştum ama beş yediyi gerçekten bir yerden temin etmem gerekiyor. Bir diğeri yine Artemis yayınlarından geldi. O kadar tatlı bir kutu ki bayıldım gerçekten arkadaşlar. Ve hani böyle bir kutu almak çok hoşuma gidiyor. Böyle e, Advent Calendar'lar var ya ya da böyle makyaj influencer'larına giden o hani N Y X'in falan açılımı. Onun gibi bir kutu bakın şimdi. Çok güzel. Yani çok güzel bir hissi var. Umuyorum yani böyle daha minik bookstagramlar falan sizler de böyle kutuları aldığınız dönemler olur. Bilmiyorum yani gerçekten çok güzel bir hissi. Bayıldım. Neyse durun, çok heyecanlandım. Öncelikle içinde çok tatlı ayraç çıkıyor. Dikkat, bu araç yeni yılda bol bol okuma isteği yaratabilir diyor ve minik şeyler var. Bakın şimdi. Ve gerçekten bayağı ayraç gelmiş. Bir diğeri sticker. Merry Christmas. Aa, çok güzel. Çok güzel, bayılıyorum. Ama bu sene ajanda almadım. iki bin yirmi beşte yıllardır ajanda kullanan bir insanım. Düzenli bir hayata sahip olmak için. Yani ne kadar düzenli bilmiyorum ama işlerim en azından düzgün gidiyor. Bu sene almadım. Yani ekonomik kriz beni de buluyor, üzgünüm. Burada Artemis Millennium ile dolu bir yıl diyor. Mesela bu yıl beşten fazla Firt, e, Artem, Firtemis ne ya? <laughs> Artemis Millennium kitabı okudum. Evet. Bu yıl en az üç veya daha fazla Artemis Millennium fantastik okudum. Evet tabii ki de şurası da Artemis Millennium. Mesela şu.
Ee, bu yıl devamlı bekledim. En az Artemis iki, Artemis Mülayim kitabına kavuştum. Nerede? Tabii ki de <laughs> az önce kavuştum. Mesela bunun gibi. Arkada da ne var biliyor musunuz? Boyama. Yani bunu boyamayacağım. Boyamak isteyen boyayabilir aldıktan sonra kutuyu. Burada satışı vardı kutunun. Ee, ama ben boyamayacağım çünkü böyle hoş durması istiyorum. Bunları tiklerim sadece. Bir diğeri ökse otunun altında. Yılbaşı teması. Bu. Yeni yıl ruhu ya. Gerçekten hani biraz insan yeni ruhu olsun o bu. Çok güzel ve incecik bir kitap ve tek kitap. O yüzden hiç merak etmeyin. Burada da mutlu yıllar yazıyor. Kartpostal gibi ama arkası boş, merak etmeyin. <laughs> Kartpostal değil. Bir diğeri ikinci bir şans. Da yılbaşı temalı. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu kutu geldi. Ben hasta olduğum için kitapları okuyamıyordum. Annem okudu biliyor musunuz ikisi? Arkadaşlar kitaplarımı alan bir şahıs var evde. Annem. Alıp okuyor. Yayın evleri. Annem de okuyor bilginize. Örneğin annem inanılmaz derecede Şehnaz Gülşen fanı. İnanamayacaksınız ama evet. Bunlar gelen kitaplardı şu anlık. Yine geliyorlar <laughs> galiba, bilmiyorum. Bir mesaj geldi ama onları gelince göstereyim. Şimdi sizlere ne yapabilirsiniz hesabınızı büyütmeniz için, ben neler yaptım onlardan bahsedeceğim. Ben beş yıldır bu hesabı kullanıyorum. Yani Instagram hesabından bahsedeceğim. YouTube'a daha yeni giriş yaptım. Merak edenler zaten açıklamaya Instagram hesabımı koydum ama buraya kenara köşe bir yere de koyarım. Neler yapıyorum? Aktif içerik üretiyorum. Yani aktif olmadığım dönemlerde zaten anlıyorum ki etkileşimim düşüyor. Aktif nasıl olabilirim? Her gün ya da iki günde bir bir şey paylaşıyorum. Mesela alıntı, mesela gönderi, mesela Reels. Yani Reels'a çok yapamıyorum ama gönderi ve alıntıyı elimden gelince yapmaya çalışıyorum. Bunlar ne sağlıyor? İnsanların keşfetine düşebiliyorsunuz. Hashtag isterseniz kullanın, isterseniz kullanmayın. Mesela ben bunu paylaştım. Hashtag olarak kusurlu kusurlu yazdım. Kusurlu kusurlu kısmına baktığında insanlar bakıyor, sizin gönderiniz de onlardan biri. Yani insanların karşısına çıkabiliyorsunuz. Storyler, gelen mesajlar, e, gelen yanıtlar, yorumlar, hepsine geri döndüm. Dönüyorum da. E, biri bana bir şey dediğinde gerçekten hoşgörü ve saygılı yaklaşıyorum. Hiçbir zaman kimseyle kavga ettim hatırlamıyorum. E, Bookstagram ve YouTube camiasında, Book, e, TikTok camiasında çok fazla yakın olan insanlar var. Benim de yakın olduğum arkadaşlar var ama ben herkesle o kadar yakınlık kurup da e, sürekli buluşan bir insan değilim. Evet, bunu yaparsanız belki etrafınızda, çevrenizde insanlar değişebilir, gelişebilir ama ben öyle bir insan değilim dediğim gibi. Sürekli birileriyle buluşmuyorum. Onun dışında neler yapabilirsiniz? Gönderi içeriklerinizin tamamen gerçekten ciddi manada size ait olması ve temiz içerik olması gerekiyor. Mesela bir şey çekiyorsanız isterseniz yapay ışık kullanın, isterseniz gün ışığı kullanın. Ben şu an yapay ışık ve telefonun flaşını kullanıyorum ve bir yandan şu ışık gelen ki size hitap edebileyim diye. Ama tabii ki de bunu Instagram'da yapmıyorum. Tamamen güneşin açtığı günlerde gönderi çekiyorum, gönderi depoluyorum. Mesela bunları hepsini ben okudum. Hepsini böyle dizdim ki ben bunların gönderisini çekebileyim diye. Burada değiller yani.
Yani belli olarak ayırıyorum. E, bu ne anlama geliyor? Bir insan sizin profilinize baktığında ya da karşısına fotoğraf çıktığında diyor ki bu gönderi çok güzel görünüyor, acaba profiline bakayım nasıl, estetik falan. Yani gerçekten bir insanın algısını, yani ilgisini bir cezbediyor yani o noktada. Bunlar bence çok önemli. Etkileşim bir, iki iletişim, üç olarak da gerçekten e, ciddi manada bir daha söylüyorum, size özgün olan yorum ve gönderileriniz, yani fotoğraflarınız. Bunları yaparsanız bence hesabınız tamamen büyüdü, büyür. Etkileşim, yani zaten evet bunun başlı başına ama etkileşim bu iki maddenin üçüncüsüne geliyor. Yani bir ile iki düzgün yaptığınız sürece etkileşiminiz artar. Hem yayın evlerinin ilgisini çekersiniz hem de insanların ilgisini çekersiniz. Ee, başta da söylediğim gibi bu zamana kadar hiçbir şekilde beğenmediğim kitabı beğendim demedim. Ee, ya da okumadığım kitabı okudum dedim. Bunların hiçbirini yapmadım. Yapmamaya da devam edeceğim. Ee, bu sizin inisiyatifinize kalmış, kendi vicdanınıza kalmış. İsterseniz e, okumadığımı okudum diyebilirsiniz. Beğenmediğiniz ve gerçekten saçma gelen kitabı aa çok güzel diyebilirsiniz. E, bu size kalmış. <laughs> Tekrardan söylüyorum. Onun dışında yapabileceğiniz bir şey yok. Yani ben bu e, işe başladığımda büyük bookstagramlara yazmıştım. Yani şu an zaten onların hepsini hala tanıyorsunuz ve hepsi yayın evi sektöründeler. Yani beş sene öncesinden bahsediyorum. E, ve hani ne yapabilirim dediğimde bana bu tarz şeyler söylemişlerdi. Ve gerçekten onları dinlediğimde gerçekten bir yerlere gelebilirim. Evet, takipçim diğer Bookstagram'lara göre daha az olabilir. Yani aa, yediye çok yaklaştım. Yeni yılda inşallah yedi olacak. Allah'ım otuz kişi falan kalmıştı en son. Ama e, etkileşim ve iletişim açısından gerçekten çok iyi olduğumu düşünüyorum. Kimsenin mesajına e, görüldü atmayı sevmiyorum ya da böyle üstünkörü yorumlara cevap vermeyi sevmiyorum. O yüzden olduğum halden çok memnunum. Ben gerçekten takipçi sayısına bakmıyorum. Sadece ne kadar insana hitap edebildiğime bakıyorum. Kaldı ki TÜYAP fuarında ya da Kocaeli Kitap fuarında da bunu görmüş oldum. Ben de çok fazla fotoğraf çekilen ya da yanıma gelen ya da gerçekten bana teşekkür eden insanlar vardı ki e, bir yerlerden onları döndürebildim ya da onlara ön ayak olabildim diye. Bu gerçekten benim için çok önemli bir şey. Bu insanlık benim için ve hani bu yüzden kendimle gurur duyuyorum bu noktada. Ee, şöyle de bir şey var. İsterseniz herkese paylaşabilirsiniz ama size bir sır vereceğim. Ben benim Instagram hesabımı ne ailem biliyor ne de akrabalarım biliyor. Ben herkese Instagram <laughs> hesabım, yani kitap hesabımı herkese engelledim. Çünkü bir şeyler yapıyorsam bunları benim tanımadığım insanlara yapmam gerekiyordu. Ee, bir yerlerden destek alıyorsam bunu tanımadığım insanlardan almam gerekiyordu. Ee, bu yüzden de gerçekten bir şeyleri başarmış gibi hissedebiliyorum. Yani bir yerlere reklam yapmak yerine tanımadığım insanlardan destek aldığım için buralardayım. Hepinize teşekkür ediyorum. Ee, bu P R'ları alabiliyorsam, gerçekten bunları yapabiliyorsam, sizin karşınıza bu şekilde rahatça video çekebiliyorsam, bunların hepsi sizin bana verdiğiniz güven ve hani gerçekten ee, sevgi sayesindeydi <laughs> konuşalım. Çok duygulandım şu an diye bilmiyorum yani. Yeni yıla yaklaşırken.
Bir noktayı kaçırmışım. O noktayı hemen böyle söylüyorum. <laughs> Dipnot gibi aradan girecek bu ama ben okumaya başladığımdan beri kitap okuyan bir insanım. Gerçekten hani hem dedem hem annem sayesinde oldu. Bu dedem maddi, <laughs> annem de manevi gibi bir destek sağladı. Beraber kitap okuma saatleri yapardık. Ee, ben o yüzden çocukluğumdan beri kitap okuyan bir insanım. Çocukluğumdan beri kitap okumayı seven bir insanım. Kaldı ki şu aralarda hatta benim küçük Spider-Man güncelerim bile duruyor. Üçüncü sınıfta okuduğum. Bilen bilir, Narnia tarzı bir eseriydi. Ee, ve o yüzden benim için kitap okumak sonradan edinilen bir alışkanlık değildi. Okumaya başladığımdan beri alışkanlık kazandırabilmek açısından maratonlar da yapıyordum. Bu yüzden dediğim gibi hani insanlarla biraz e, hepinizle sıkı fıkı olduk, yakınlaştık. Çok güzel oldu. Bu yüzden okuma alışkanlığım yok diyorsanız da e, kitap okuma alışkanlığı nasıl kazanabilirsiniz, neler edinebilirsiniz, bunun hakkında bir video çekebilirim. Bunu da söylemek istedim. Umarım iki bin yirmi beş hepimiz açısından çok güzel bir yıl olur. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Ee, bu konuda merak ettiğiniz bir şey olur. Hesabınız nasıl büyüyebilir, neler yapabilirim ya da nasıl bu böyle minik minik sorularınız olabilir. Bu noktalarda asla çekinmeyin. İsterseniz yorum yapın. Utanıyorsanız da bana özelden mesaj atın. Hiç önemli değil. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.